KızVızVız.
Pororo verdiğim adrese onu götürüp bırak, tamam mı? Çok teşekkür ederim. Tamam tamam Penguen, sen hiç merak etme. Hemen şimdi bu kutuyu götürüp teslim edeceğim. Evet, teslimat gerçekleşti. Kapı çaldı. Aa, birisi kutu bırakmış. Ayşe, burada bir kutu var.
Hop. Nereden gelmiş bu kutu? Ben sipariş falan vermedim. Böyle bir kutu beklemiyordum. Hadi açalım bakalım içinde ne var? Bu ne kadar da tatlı bir penguen.
Sen mi aldın bunu bizim için? Bak, nereden çıktı bu?
<laughs> Hayır Loli, bunu ben almadım. Ah, burada bir not var. Herhalde birisi gönderdi. Bu oyuncak benim size hediyemdir. Beni özledikçe bununla oynayabilirsiniz. Penguen. Bunu size penguen göndermiş. O zaman hadi onu kutusundan çıkartalım. Bakalım bu penguen neler yapabiliyormuş. Burada penguenin tasması var. Bir de balık. Penguenler balığı çok sever. Hadi onu besleyelim. Afiyet olsun küçük penguen. Ah! Nasıl da yürüyor. Çok tatlı. Gel bana, gel bana küçük tatlı penguen. Onun tasması vardı. Dışarıda gezdirebilirim. Bakın, onun sırtında bir kemeri var. Tasmasını oraya takıyoruz. Hadi takalım. <laughs> Birazdan gezmeye çıkarsınız. Acaba başka neler yapabiliyor? Seni biraz seveyim. <laughs>
<laughs> Penguen'e çok teşekkür ediyorum, bu yeni oyuncağı çok sevdim. Raf, o halde hadi dışarı gidelim. <laughs>
Gerçekten çok mutlu oldular. Güzel bir oyuncaktı. Görüşürüz.